Antik tanrılar hala büyüleyici figürler olarak kalmaya devam ediyor ve etkileri yüzyıllar boyunca ve kültürler arasında yayılıyor. Bu tanrılar, olağanüstü güçleri ve derin insani kusurlarıyla eski uygarlıklara çevrelerindeki dünyayı anlamlandırmanın bir yolunu sağladılar. Doğa güçlerini, duyguları ve idealleri temsil ederek hem ilişkilendirilebilir hem de hayranlık uyandırıcı hale geldiler. Örneğin Zeus'u ele alalım, Olimpos Dağı'nın yıldırımlar savuran yöneticisi. Onun gücü ve otoritesi hem adalet hem de sadakatsizlikle işaretlenmiş karmaşık kişiliğiyle dengelendi. Onun birçok macerası sadece cennetleri değil, aynı zamanda ölümlülerin hayatlarını da şekillendirerek güç ve ahlak üzerine dersler sundu. Benzer şekilde aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit, tutkunun çekiciliği ve karmaşıklığını bünyesinde barındırdı. Arzu, kıskançlık ve kalp kırıklığı hikayeleri, insani duyguların zaman ötesi doğasını yansıtarak bugün bile derin yankılar uyandırıyor. Bilgelik ve savaşın stratejik tanrıçası Athena, zeka ve aklın bir simgesi olarak duruyordu. Kahramanların ve Atina gibi şehirlerin koruyuculuğu, hem savaşta hem de barışta bilgi ve kurnazlığın önemini vurguluyordu. Buna karşılık tanrıların hızlı ayaklı habercisi Hermes, oyunbaz bir muzipliği beraberinde getiriyordu. Zekası ve kurnazlığı ile tanınan Hermes, ölümlülerin ve yeraltı dünyasına yolculuk eden ruhların rehberi olarak iletişimi ve geçişi simgeliyordu. Bu tanrılar, uzak veya kusursuz varlıklar değillerdi. İnsanlarla etkileşime girer. Genellikle onların işlerine karışır veya samimi ilişkiler kurarlardı. İlahi ve ölümlü yaşamların bu kesişimi, destansı savaşlar, trajik aşklar ve derin derslerle dolu zengin bir mitoloji dokusu oluşturdu. Orpheus ve Eurydice'in aşk hikayesinden Perseus'un kahramanlıklarına ve Poseidon'un öfkesine kadar bu hikayeler anlatan insanların değerlerini, korkularını ve özlemlerini iletti. Hikayelerinin ötesinde tanrılar daha büyük hakikatlerin sembolleri olarak hizmet ettiler. Doğa güçlerini, gök gürültüsü, denizler, hasat ve aşk, öfke, umut gibi duyguları kişileştirdiler. Onların ibadeti insanları birleştiren ritüeller ve tapınaklar sunarak toplulukları birbirine bağladı ve şükran ifade etme veya rehberlik arama alanları sağladı. Bugün bu mitolojik figürler, insan yaratıcılığının ve evrenin büyük gizemlerini anlama arayışının kalıcı sembolleri olarak varlıklarını sürdürüyor. Edebiyat, sanat ve hatta modern medyada yer alarak zamanın ötesindeki önemlerini kanıtlıyorlar. Onların mitleri, hikaye anlatmanın gücünü ve bilinmeyeni keşfetme arzusunu hatırlatarak ilham vermeye devam ediyor.
Antik tanrıların etkisi, orijinal kültürel ve zamansal bağlamlarının çok ötesine uzanarak, modern inanç sistemleri ve dünya görüşleri üzerinde derin bir iz bırakıyor. Birçok antik din unutulmuş olsa da, bu tanrılarla ilişkilendirilen temel fikirler, arketipler ve ahlaki dersler, çağdaş düşünce ve ruhsallığı ince bir şekilde şekillendirerek devam ediyor. Bu tanrıların insan benzeri kusurlar, duygular ve arzular taşıyan antropomorfik doğası, eski uygarlıkların ilahi olanla kişisel bir seviyede bağlantı kurmalarına yardımcı oldu. Bu kavram, modern dini inançlarda ibadet edenlerle daha derin bir bağlantı kurmak için tanrıların anlaşılabilir terimlerle tanımlandığı yerlerde yankı bulur. Sevgi, bilgelik veya savaş gibi belirli güçleri temsil eden tanrıların fikri, belirli enerjileri kanalize etmeye veya belirli erdemleri çağırmaya odaklanan birçok çağdaş ruhani uygulamada yansıtılmaktadır. Ayrıca bu tanrılar etrafındaki mitolojiler modern dinlerin yapılarını ve anlatılarını etkiledi. Örneğin daha düşük dereceli tanrılar veya ruhsal varlıklarla bir konsey oluşturan yüce bir tanrı kavramı, melekler, azizler veya peygamberlerin insanlık ile ilahi olan arasında aracılar olarak hareket ettiği monoteist dinlerde görülebilir. Benzer şekilde eski mitlerdeki diriliş, kefaret ve ilahi yargı temaları modern teolojik anlatılarla rezonansa girer. Tanrıların mitleri aracılığıyla geliştirilen ahlaki ve etik çerçeveler de modern inanç sistemlerine katkıda bulunur. Zeus'un adaletle hizmet eden hikayeleri, Athena'nın bilgeliği veya kibirin cezası, çağdaş adalet, alçak gönüllülük ve bilgi arayışı idealleriyle örtüşen zamansız değerleri öğretmek için sık sık uyarıcı hikayeler olarak hizmet eder. Seküler bağlamlarda bile antik tanrıların arketipleri modern psikoloji ve öz yardım felsefelerinde yer bulur. Carl Jung'un arketip teorisi mitolojiden büyük ölçüde yararlanır. Bilge Athena veya Kurnaz Hermes gibi figürler, insan ruhunun evrensel yönlerini temsil eder. Bu mit ile psikoloji arasındaki etkileşim, bu hikayelerin insan davranışını ve anlam arayışını nasıl hala anlamaya yardımcı olduğunu vurgular. Modern spiritüellik alanında Wicca ve Helenizm gibi pagan ve çoktanrılı geleneklerin yeniden canlanması doğrudan antik tanrılar ve uygulamalardan yararlanır. Bu hareketler, antik ritüelleri ve tanrıları modern bir izleyici kitlesi için yeniden yorumlayarak doğa ve kozmosla bir bağ sunar. Sonuç olarak, antik tanrıların kültürel mirası, onların kalıcı öneminin bir kanıtıdır. İnsanlığın varoluşun gizemlerini anlama arayışının zaman ötesi olduğunu hatırlatarak, geçmiş ile günümüz, mitoloji ile modernite arasında bir köprü kurarlar.
Antik tanrıların etkisi, dünya çapında birçok yapının biçim, işlev ve sembolizminde görülebilir ve modern mimari üzerinde silinmez bir iz bırakmıştır. Büyük devlet binalarından mütevazı ibadet yerlerine kadar, ilahi yankılar çağdaş toplumda ilham vermeye ve anlam taşımaya devam ediyor. Klasik yeniden canlanmayan doğrudan etkilerden biri, Antik Yunan ve Roma'nın tapınakları ve kamu binalarından büyük ölçüde yararlanan neoklasik mimari tarzıdır. ABD Capitol binası, British Museum ve Paris'teki Pantheon gibi yapılar, Zeus, Athena ve Apollo gibi tanrılara adanmış antik tapınakları anımsatan sütunlar, pedimentler ve simetrik tasarımlar gibi unsurları içerir. Bu özellikler, eski tanrılar ve mitolojileriyle ilişkilendirilen demokrasi, bilgelik ve aydınlanma gibi idealleri sembolize eder. Sembolizm ve ikonografi. Modern mimari, sıklıkla antik tanrılardan ilham alan sembolik motifleri içerir. İletişimi temsil eden Hermes veya zaferi sembolize eden Nike gibi tanrıların heykelleri, freskler ve rölyefleri kamu alanlarını, bankaları ve adliyeleri süsler. Bu tasvirler, temsil ettikleri kurumları adalet, zafer ve ilerleme gibi evrensel ideallere bağlar. Modern kentsel alanlarda çeşmeler ve heykeller, genellikle Poseidon veya Neptün gibi figürleri öne çıkararak, insanlığın su ve doğa ile olan ilişkisini vurgulayan antik mitolojik temalardan yararlanır. Bu sanatsal eklemeler, kentsel peyzajı zenginleştirerek mitolojik geçmişle bir bağlantı sağlar. Kutsal geometri ve spiritüel tasarım. Parthenon gibi antik tapınaklar, uyum ve dengeyi yansıtmak için kutsal geometri kullanılarak titizlikle tasarlandı. Bu ilke, kiliseler, camiler ve tapınaklar gibi modern spiritüel mimariyi etkileyerek, simetri, orantı ve doğal unsurlarla hizalanmanın, eski tasarımlarda bulunan ilahi düzene duyulan saygıyı yansıtmasını sağlar. Antoni Gaudi gibi mimarlar, eserlerine eski geleneklerden ilham alan mitolojik ve doğalcı unsurlar eklediler. Gaudi'nin Barcelona'daki ikonik Sagrada Familia'sı, insanların, tanrıların ve çevrenin kutsal ilişkisini yansıtarak ruhsal ve doğal formların bir karışımını yansıtır. Postmodern yorumlar. Postmodern dönemde mimarlar antik tanrıların etkisini eğlenceli ve sembolik şekillerde yeniden hayal ettiler. Gökdelenler ve kamu alanları geleneksel formları cam ve çelik gibi modern malzemelerle harmanlayarak sıklıkla antik mitolojiye cesur göndermeler içerir. Örneğin Berlin'deki Alexander Tower, klasik sütunları şık, çağdaş tasarımlarla birleştirerek geçmiş ile günümüz arasında köprü kurar.
Turizm ve kültürel miras. Modern mimari, aynı zamanda Akropolis veya Artemis Tapınağı gibi antik ibadet yerleriyle etkileşimde bulunarak kalıntıların korunmasını ve sergilenmesini sağlar. Bu antik simge yapılarının yakınındaki müzeler ve ziyaretçi merkezleri, çevreleriyle uyumlu olacak şekilde tasarlanarak bu alanların kültürel ve ruhsal öneminin küresel bir izleyici kitlesine erişilebilir olmasını sağlar. Kalıcı miras. Antik tanrıların modern mimari üzerindeki etkisi, onların çekiciliğinin zamansızlığını göstermektedir. İster estetik bir ilham kaynağı, ister ortak ideallerin bir sembolü, isterse ruhsal bir rehber olarak, bu tanrılar, yaşam alanlarımızı nasıl tasarladığımızı ve algıladığımızı şekillendirmeye devam ediyor. Bize, mimarinin sadece yapılar inşa etmekle değil, insanlığı tanımlayan değerler, arzular ve gizemlere anıtlar yaratmakla ilgili olduğunu hatırlatırlar. Turizm, ekonomi ve günlük yaşam üzerindeki kültürel etki, antik tanrıların mirası, mitoloji veya akademik çalışma ile sınırlı değildir. Günümüz turizm endüstrisini, eğlence dünyasını ve hatta ekonomik manzaraları aktif olarak şekillendirir. Hareketli turistik merkezlerden gişe rekortmeni filmlere kadar bu tanrıların etkisi, kültürel zenginleşme ve dünya çapında finansal büyümenin itici gücüdür. Turizm ve ekonomik etki, antik tanrılara adanmış yerler, örneğin Yunanistan'daki Parthenon veya Roma'daki Jüpiter Tapınağı, her yıl milyonlarca turisti çekmektedir. Tarih ve mitolojiyle dolu bu simgeler, ziyaretçilere geçmişle bir bağlantı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yerel ekonomilere önemli ölçüde katkıda bulunur. Tur paketleri, hediyelik eşya dükkanları, rehberli turlar ve konaklama ve gastronomi gibi yan sektörler bu kalıcı büyüye sayesinde gelişir. Yalnızca Yunanistan'da antik miras alanları her yıl milyarlarca euro gelir sağlamakta ve ulusal ekonominin temel taşlarından birini oluşturmaktadır. Mitolojik hikayelerin veya antik ritüellerin yeniden canlandırılması gibi temalı festivaller ve kültürel etkinlikler de turizme katkıda bulunur. Yunanistan'daki Nemean oyunları gibi kutlamalar veya Roma Saturnalyası'ndan ilham alan festivaller, antik geleneklerin modern bir ortamda hayata geçirilmiş canlılığını deneyimlemek isteyen ziyaretçileri çeker.
Günlük yaşam, filmler, eğlence ve medya eğlence sektörü, antik tanrıların cazibesinden ustaca yararlandı. Titanların Savaşı ve Herkül gibi Hollywood epikleriyle Wonder Woman gibi modern yeniden yorumlamalara kadar Diana'nın kökeni Yunan mitolojisine dayanır. Bu hikayeler küresel izleyicileri büyülemeye devam ediyor. Akış platformları, mitolojiden esinlenilmiş sayısız dizi ve film sunarak iş, gelir ve antik kültürlere yenilenmiş bir ilgi yaratıyor. Assassin's Creed Odyssey ve God of War gibi video oyunları, oyuncuları antik mitlerden esinlenmiş dünyalara daldırarak Athena ve Ares gibi tanrılarla dijital formatta etkileşime girmelerini sağlıyor. Bu oyunlar, eğlence ile eğitimi birleştirerek mitolojiyi genç nesillere yenilikçi yollarla tanıtıyor. Moda ve pop kültür. Antik tanrıların etkisi, moda, sanat ve reklamlara kadar uzanır. Markalar, prestij, güzellik veya güç ifade etmek için sıklıkla mitolojik isimler ve motifler kullanır. Versace'nin Medusa logosu veya Yunan zafer tanrıçası Nike gibi. Bu semboller, kolektif hafızaya dokunarak ürünleri daha ilişkilendirilebilir ve arzu edilir hale getirir. Müzik videoları, çağdaş edebiyat ve hatta fitness trendleri mitolojik imgelerden yararlanır. Yoga ve meditasyon uygulamaları sıklıkla antik spiritüelliklerle paralellik kurarak insanların denge ve güç aramasını teşvik eder. Zamansız çekicilik. Sonuç olarak antik tanrıların turizm, ekonomi ve günlük yaşam üzerindeki etkisi onların zamansız önemini vurgular. Tarih ve modernite arasında bir köprü görevi görerek kim olduğumuzu anlamamızı zenginleştirir ve ekonomik ve kültürel yeniliklere yön verirler. Hikayeleri yaratıcılığı ilham eder, küresel bağlantıları teşvik eder ve insanlığın ilahi olana duyduğu kalıcı hayranlığı keşfetmemiz ve kutlamamız için bir mercek sunar.